Allah aşkına, Allah aşkına.
Binbaşı Ahmet Yılmaz, İlçe Jandarma.
Silifke İlçe Emniyet Müdürü İsmail Bey, arz ederim Sayın Valim.
Doktor Ali Silifke Devlet Hastanesi Başhekimi. İlçe Hastanemiz, Üniversite Hastanemize sevk ettik.
Aracınızı bulunduğu yerden kaldırmanız önemle rica olunur.
Şu an hali hazırda gözlemde 6 hastamız mevcut.
Tamam.
5 tanesi annesi ve 3 çocuğu.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. İyi misin? Geçmiş olsun. Rahatsız etmeyin. Geçmiş olsun.
Teşekkürler Vali Bey.
Geçmiş olsun. Siz Marmaris'e mi geliyorsunuz Antalya'dan?
Biz Fethiye'den geldik.
Ha, Fethiye'den mi geldiniz?
Hı hı.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Uyuyor muydunuz o anda yoksa?
Ben uyanım.
Uyanıktı. Bir yolcu almış galiba.
Yani sayılır. 2 saat falan olmuştu mola vereli. Moladan çıktıktan sonra tünele girdik. Tünelden biraz hızlı çıktı herhalde. Virajı fark edemedi. Araba kaydı. Yanımdaydı zaten arkadaşım. Onu tutmaya çalıştım. Tutabildiğim kadar artık.
Sol tarafta mıydınız, sağ tarafta mı?
Sağ taraftaydık. Sol tarafta zaten iki kişi galiba sağlam çıktı. Gerisi vefat etti. Diyecek pek bir şey yok.
Sola yakınca. Evet. Acil şifalar versin. İnşallah kısa sürede toparlarsınız. Elin bir kaza tabii. Birkaç saattir oradaydık. Bütün arkadaşlarımızla ilgili sağlık birimlerimiz olsun, jandarmamız, emniyetimiz, itfaiyemiz, ülke, AFAD, bütün arkadaşlar.
Bayağı iyilerdi.
Tabii keşke olmasaydı ama evet, sağ ol.
Hepsinin ellerine sağlık. Gayet hızlılardı.
İşte mümkün olduğunca haber alır almaz bütün ekiplerimiz oraya geldi. Ha, keşke olmasaydı ama olduktan sonra elbette öncelikle çalışıyor musunuz bir yer?
Hemşirelik mühendisliğinin dördüncü sınıf.
Nerede?
Fethiye'de zaten evet, ana tatil Şırnak.
Ha, orada okuyor. Memleket? Şırnak'ın neresi?
Cizre.
Ha, 1,5 sene önceye kadar ben de oradaydım.
Ya.
3 yıl tabii görev yaptım Şırnak'ta. Cizre bizim en büyük ilçemiz tabii. Sık sık. Hem haftada bir iki gidiyorduk, geliyorduk. Ha, kimlerdensiniz orada?
Keçan Maraşlı.
Geçenler nasıl?
Yapmışlar. Çok hızlı geliyor yani.
Ha.
Hep şikayet ediyorlar. Kaç kere yolcu da yolda bıraktılar. Bu sefer de adam çok hızlı geliyor. Yani şoförün hatası. Ondan sonra kaç otobüs geldi, hiçbir şey olmadı.
Siz önlerde mi oturuyordunuz, arkalarda?
7-8 numara.
Ha, öne yakın değil mi?
Kar yağmur.
Oğlum Mehmet Şahin Selçuk.
Allah şifa versin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Allah sizi bağışlasın.
Amin cümlemize vatan millete.
Geçmiş olsun dedim.
Sağ ol, Allah sizden razı olsun.
Siz de mi otobüsteydiniz yoksa?
Yok.
Yok, Sözlerden
Haber ver.
Annem o
geldim.
Nereden geldiniz?
Antalya'da.
Antalya'da.
Aa.
Bu işin peşini bırakmayın. Adam şey var, viraj var, adam düz gaza bastı. Emniyet kemerlerimiz bile kendiliğinden açıldı. Onca çocuk öldü. Gittim dedim yardım edeyim, çocukları çekeyim, ayağımı şey yapamıyordum, kaldıramıyordum. Gözümün önünde çocuklar öldü. Annesi orada bağırıyor, çığırıyor. Kimse yardım da etmiyor. Ben de yerdeyim dedim alayım çocuğu çıkarayım. Çocuk sıkışmış otobüsün altına. Annesi de bağırıyor. Ben de ayağımı ne yapayım ne edeyim yetişmeye çalışıyorum, yetişemiyorum.
Tabii o anda.
Onca çocuk öldü, onca insan öldü.
Gerçi evet.
Geçen hafta da öldü. Ya bu böyle devam etmez ki.
Etmemesi tabii. Çok dikkatli olmaları lazım.
Otobüsleri de otobüs değildi zaten.
Evet.
Ben Serik'te inecektim. Telefon görüşme kayıtlarım da var, bakabilirsiniz. Otobüsleri otobüs değildi. Ben inecektim. Aksu eczanesini aradım, abimi aradım, babamı aradım. Dedim ineceğim ben Serik'te dedim. Bu otobüsle gidilmez dedim.
Abisi mi oluyorsun?
Görüşme kayıtlarım var. Girebilirsiniz, numaramı vereyim. Hepsi orada. Söyledim dedim ben Serik'te ineyim. Bu otobüsle gitmem dedim.
Şimdi bütün yönleriyle bakılıyor, bakılacak.
Aradım Aksu'yu.
Olay yerine de zaten ekiplerimiz geldi. Ayağında kırık var Sayın Valim. Yaralılarımız öncelikle en yakın ilçelerimizdeki hastanelere sevk edildi. Yaralamasının derecesine göre tabii daha ağır olanlar ilimiz merkezindeki hastanelere, şehir hastanesi ve üniversite hastanesine sevk edildi. Sevk yapılan yerlerden birisi de Silifke Devlet Hastanemizdi. Şu anda Silifke Devlet Hastanemizdeyiz. Yaralılarımızı ziyaret ettik, yaralı vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Durumları hakkında başhekimimizden, doktorlarımızdan bilgiler aldık. Buraya ilk etapta 21 kazazede gelmiş ve bunların 9'u ilk etapta biraz daha durumları ağır olduğu için il merkezindeki hastanelere sevk edilmiş. 6 kazazede şu anda tedavileri yapılmak üzere müşahede altına alınmış durumda. Bir kısmının ameliyatları gerçekleşecek ve bir 6 kişi de ayakta tedavileri yapılmak suretiyle taburcu edilmiş durumda. Bütün yaralılarımızın durumunu yakından takip ediyoruz. Sağlık birimlerimiz, hastanelerimizde başta doktorlarımız olmak üzere bütün sağlık ekiplerimiz yaralılarımızın durumunu tıbbi açıdan, tedavi süreçleri açısından yakından takip ediyor. Biz de bu anlamda hastanelerimizi bu bağlamda geziyoruz. Durumlar hakkında bilgiler alıyoruz.